Merhaba, bu bölümümüzde içsel bilgeliğin kapılarını aralayan 3 ilahi anahtarı konuşacağız. Ama bu sadece bir felsefe değil. İnanın bana, daha derin bir anlayışa ulaşmak için adeta 3 adımlık bir yol haritası gibi. Hadi gelin bu yolculuğa beraber çıkalım. Hiç zihninizin bir labirent gibi olduğunu, sürekli aynı duvarlara çarpıp durduğunuzu hissettiğiniz oldu mu? Hani böyle bir kilitlenme anı yaşarsınız ya. Peki ya o labirentin bir çıkışı varsa, o zihinsel düğümleri şıp diye çözecek bir anahtar. İşte tam da bu sorunun peşine düşeceğiz. O aradığımız içsel aydınlığa ulaşmak gerçekten mümkün mü? İşte bu sorunun cevabı kadim bir bilgelik metaforunda gizli. Düşünün, kalbimizde kilitli kapılar var ve bu kapıları açabilecek 3 tane ilahi anahtar. Ve bunlar hani öyle sıradan semboller falan değil, hayır. Her biri içsel bir dönüşümün basamağı aslında. Yolculuğumuzda bize rehber olacak olan da tam olarak bu anahtarlar. Hadi o zaman yolculuğumuzun ilk kapısına gidelim. Bu kapıyı açan anahtarın adı Ya Fettah, yani açan. Peki neyi açıyor bu anahtar? Gelin şöyle bir yakından bakalım. Ya Fettah dediğimizde aklınıza gelebilecek her türlü kapalılığı açan o ilahi güç gelsin. Yani bu sadece kilitli bir kapıyı açmak gibi değil. Tıkanmış bir zihni, sıkışıp kaldığınız bir durumu, kısacası maddi manevi, ne kadar engel varsa hepsini ortadan kaldıran müthiş bir atılım enerjisi bu. Şimdi bu anahtarın gücü iki farklı boyutta kendini gösteriyor. Birincisi mistik boyutu, yani leduni anlamı. Bu, kalbimizi kaplayan ve gerçeği görmemizi engelleyen o sır perdelerini aralıyor. İkincisi ise bize daha yakın olan, hani o insani boyutu. Günlük hayatta karşılaştığımız zihinsel kilitleri, ruhsal düğümleri çözüyor. Hani bazen zor bir problemle uğraşırken aniden gelen o buldum anı var ya, işte tam olarak o an gibi. Tamam, ilk kapıyı araladık. Önümüzde bir yol açıldı. Şimdi sırada ne var? İkinci anahtar, Ya Alim. Bu anahtar bizi dosdoğru bilgiye götüren kapıyı açıyor. Peki ama nasıl bir bilgi bu? Bu kapının ardında bizi ne bekliyor? Ya Alim'in anlamı, bilgisi mutlak ve sınırsız olan demek. Ama sakın aklınıza sadece kitaplarda yazan, okuyup öğrendiğimiz bilgi gelmesin. Hayır, bu çok daha fazlası. Gördüğümüz, göremediğimiz, aklımızın erdiği ve ermediği her şeyi kuşatan evrensel bir biliş hali bu. Tıpkı Ya Fettah gibi bu bilginin de iki katmanı var. Mistik düzeyde Ya Alim, akılla değil doğrudan kalbe ilhamla gelen o özel bilginin, yani ilm-i ledünün ta kendisi, onun kaynağı. Peki günlük hayattaki yansıması ne? İşte o güçlü sezgilerimiz, aniden gelen ilham anları. Bir meselenin arkasındaki asıl hikmeti anlamak istediğimizde, işte bu anahtar kalbimizi o derin bilgiye açıyor. Güzel. Kapıyı araladık. İçeri sızan ışık sayesinde yeni bilgilere ulaştık. Ama bir düşünelim, ham bilgi tek başına yeterli mi? İşte tam bu noktada üçüncü ve son anahtarımız devreye giriyor. Ya Hakim. Yani bilgelik anahtarı.
Ya Hakim demek, mutlak hikmet sahibi demek. Her şeyi en doğru yere, en mükemmel düzende yerleştiren o ilahi aklı düşünün. Aslında bu, bilginin bir sonraki adımı. Yani sadece ne olduğunu bilmek değil, o bilgiyle ne yapacağını bilmektir asıl mesele. Mistik boyutuna baktığımızda Ya Hakim, olayların arkasındaki o ilahi düzeni, o mükemmel dengeyi görmemizi sağlıyor. Hani deriz ya, büyük resmi görmek. İşte o. Peki bize ne faydası var? Günlük hayatta doğru kararlar vermek, olaylara panikle değil, bir hikmet gözüyle bakabilmek. İşte bu, hayatın karmaşası içinde bize inanılmaz bir sükunet ve derin bir anlayış veriyor. Gördüğünüz gibi bu üç anahtar aslında birbirinden kopuk değil. Aksine birbirini tamamlayan bir sürecin adımları. Şöyle özetleyelim. Ya Fettah kapıları aralıyor, Ya Alim o kapıdan sızan ışıkla bilgiyi ortaya çıkarıyor ve son olarak Ya Hakim o bilgiyle ne yapacağımızı, yani bilgeliği bize öğretiyor. Açılış, bilgi ve bilgelik. İçsel gelişimin özeti tam olarak bu. İyi, güzel de bu kadar derin bir felsefeyi sadece soyut bir fikir olarak mı bırakacağız? Tabii ki hayır. Bunu hayatımızın bir parçası haline nasıl getirebiliriz? Şimdi gelin bu üç anahtarı günlük yaşamda kullanabileceğimiz pratik yöntemlere bir göz atalım. Mesela kendinize çok basit ama bir o kadar da etkili bir günlük rutin oluşturabilirsiniz. Sabah uyanınca "Ya Fettah" diyerek güne ve yeni fırsatlara kalbinizi açın. Gün ortasında zihniniz biraz bulandığında bir berraklık için Ya Alim'e odaklanın. Gece yatmadan önce de Ya Hakim ile günün şöyle bir muhasebesini yapın, olayları hikmetle değerlendirip kalbinizi dinlendirin. Bu süreci daha da derinleştirmek isterseniz size kısa bir görselleştirme meditasyonu önerebilirim. Kendinize şöyle sakin bir an ayırın, kalbinizde Ya Fettah ile açılan parlak, ışıl ışıl bir kapı hayal edin. O kapıdan geçin, karşınıza Ya Alim'in ikinci kapısı çıksın ve oradan size ilhamın aktığını hissedin. Son olarak da Ya Hakim'in üçüncü kapısından geçin ve bilgeliğin getirdiği o müthiş dengeyi, o huzuru derin bir nefesle içinize çekin. Peki bu üç anahtar nereden geliyor? Şimdi gelin bu anahtarların köken aldığı o derin mistik geleneğe, yani Ledünî bilginin sırrına doğru bir yolculuk yapalım. Bu yol bizi doğrudan Kur'an'da anlatılan çok meşhur bir kıssaya götürecek. Hazreti Musa ve Hazreti Hızır'ın o meşhur yolculuğuna. Biliyorsunuz bu meşhur kıssada iki tür bilgi karşı karşıya gelir. Hazreti Musa, zahiri bilgiyi temsil eder. Yani kurallara dayalı, görünen dünyaya ait bilgiyi. Hazreti Hızır ise batıni bilgiyi, yani doğrudan yaratıcıdan gelen olayların arkasındaki o gizli hikmeti. İşte bizim başından beri konuştuğumuz bu üç anahtar var ya, tam olarak bu batıni bilgiye, yani ilmi ledüne giden yolu tarif ediyor bize.
Kısacası bu üç adımlık süreç, o gizli bilgiye ulaşma yolculuğunun ta kendisi. Tekrar edelim, Ya Fettah ile kalpteki algı perdeleri kalkıyor, Ya Alim ile hakikatin ışığı içeriye sızıyor ve Ya Hakim ile o ışık artık günlük hayatta yaşadığımız, nefes aldığımız bir bilgeliğe dönüşüyor. Bu yolculuğu belki de en iyi özetleyen söz şu olsa gerek: akıl görünen bilgiyi toplar, kalp ise sırra ulaşır. Bu söz aslında her şeyi anlatıyor. Entelektüel çabanın ötesinde asıl meselenin kalp merkezli bir anlayış olduğunu ne kadar güzel vurguluyor, değil mi? Ve şimdi bu bölümün sonunda sizi şu soruyla baş başa bırakmak istiyorum. Tüm bu konuştuklarımızdan sonra bugün kalbinizin hangi kapısını aralamak istersiniz? Yeni başlangıçlar için o açılış kapısını mı? Daha derin bir anlayış için bilgi kapısını mı? Yoksa sükunet ve denge için bilgelik kapısını mı? Cevap sadece ve sadece size ait.